He, kayıttayız efendim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Baş karakterlerle ilgili bir video yapmıştım biliyorsunuz. E, tabii ki bunun yanında efsane kötülerle ilgili de bir video yapmazsak olmazdı. Bugün efsane anime kötülerinden bahsedeceğiz. Listeyi yaparken adaletsizlik olmasın diye arkadaşlar bazı kurallar ekledim. Siz bu kurallara uymak zorunda değilsiniz yorumlarda tabii ki. Kurallar dediğimde bir kurala. Seinenleri almadım arkadaşlar. Çünkü yani gidip bir shonen kötüsünü Griffith gibi, Johan gibi, Tomodachi gibi ya da aklınıza hangi seinen kötüleri geliyorsa yani bunlarla karşılaştırmak haksızlık olur. Bu karakterlerin yaratılış süreci shonenlerdeki gibi değil belki. Çok çok uzun süreler düşünüp yaratıldı. Hepsinin replikleri, davranışları, seçimleri, bunların üzerine çok vakit ayrılmış karakterler, derin karakterler. Bu karakterleri yaratılırken bazı limitler konmadı. Shonen kötülerine getirilen sınırlar bu karakterlerde yoktu. O yüzden haksızlık olurdu. Seinenlere almadım. Çok çok iyiler. O yüzden Shonen gideceğiz. Neyse daha fazla vakit kaybetmeyelim. Buyurun başlayalım. beşinci sırada Naruto'dan Orochimaru. Orochimaru bence Naruto'nun en özel kötü karakteri arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Zaten Naruto klasiğin hani baş kötüsü diyebileceğimiz bir karakter Orochimaru. Shippuden'de tabii ki yani geri plana düşüyor. Hepimiz bu konuya üzülüyoruzdur diye düşünüyorum. Birazcık Sasuke'nin yükselişinde bir merdiven basamağı gibi kalıyor. Ama yine de her seferinde onun seride yaptıkları şeyler büyük etki bırakıyor. Shippuden'deki Sasuke'nin mimarı Orochimaru'dur. Kabuto ne kadar önemli bir karakter haline da geldi daha sonradan. O aslında Orochimaru'nun bir kalıntısıdır. Sasuke ve Itachi'nin o savaşının sonunda gene Itachi'nin de Sasuke ile savaşmasının asıl amacının Orochimaru'ya bağlanması gibi bir durum da var. Yani Orochimaru çok özel bir karakter. Sadece hikayede yaptıklarıyla değil arkadaşlar. Tasarımından tutun sesine kadar. Her şeyi çok ikonik. Yani Orochimaru gibi bir ses duydunuz mu ya? Zaten Orochi yılan demektir ya. Adamın sesi de yılan gibi. Fark ettiyseniz. Ve Orochimaru gerçekten tutarlı bir kötü karakter. Çok üstün yetenekli bir ninja iken öğrendiği tekniklerin hiçbir zaman kendisine yetmemesi, bütün teknikleri öğrenmek için aslında ölümsüz olması gerektiğini öğrenmesi, ölümsüzlüğü aramak için tüm sınırları aşması artık yani hiçbir etik ahlak değerinin kalmaması ve bunun üzerine artık villain'a dönüşmesi, kötü adama dönüşmesi çok çok bence kaliteli. Onun yanında iğrenç bir karakter arkadaşlar. Yani gerçekten tiksinç bir karakter. Bu bence bir kötü karakteri yücelten bir şeydir. En iğrenç teknikler Orochimaru'dandır. Bir, böyle bir izlerken şey olursunuz yani, aman abi uzak dursun benden olursunuz. Orochimaru'nun mesela laboratuvarlarına, o mağaralarına gittiğinizdir yani korku filmi gibi oralar yani. Gerçekten hani hayatımızda öyle bir şeyle karşılaşsak, öyle bir mekana götürseler neye uğradığımızı şaşırırız yani. Bir sürü insan, denek faresi ölmüş, parçalanmış, organlar üzerinde deneyler yapılmış. Hani şöyle bir düşündüğünüzde Orochimaru kötü adam olarak bence Naruto'da diğerlerinden çok daha özel bir karakter. Dördüncü sırada Full Metal Alchemist'ten Bradley var arkadaşlar. Wrath da diyebiliriz. Bradley'nin hastasıyım arkadaşlar. Bir kere çok karizmatik bir karakter bana soracak olursanız Führerimiz. Çok güçlü bir karakter. Çok güzel Bir şovu vardır bilirsiniz. Bu Metal Alchemist'in sonlarına doğru. Bütün bir orduya tek başına tek kılıçla girmesi çok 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 güçlü bir karakter. Yani ben tarzını da seviyorum kendisi. Yani mesela o sahnede hatırlayın. Gömlek, hani üstündeki her şeyi çıkarmış gömlek, böyle açık kolları sıvamış, elinde sadece bir tane böyle kılıç var. O kılıcın bir adı vardı da unuttum. O tarz kılıcın bir adı vardı. Bu tarzda tek bir orduya karşı savaşması, orada adeta şov yapması, güç gösterisi yapması mükemmeldi. Sadece bu da değil. Dediğim gibi bence çok karizmatik bir kötü karakter. Kötü karakterden ben her zaman şunu beklerim. İzleyiciyi germesi, acaba benim şu anda sevdiğim bir karaktere zarar verme şansı var mı? Bu konuda sürekli gergin tutması seyirciyi bence bir kötü adam için çok çok önemli. Bradley bunu yapabiliyor. Çok gaddar, acımasız bir karakter. Ekran süresi boyunca seyirciyi geren bir karakter. O yüzden Fullmetal Alchemist'ten Bradley dördüncü sırada. Üçüncü sırada çok taze bir kötü adamımız var. One Piece'ten Kaido. Canavarlar Kralı Kaido. Şimdi Bradley'de dediğim her şeyi çarpmamız gerekiyor. Gerçekten şimdi kötü karakterde ağırlık dediğin zaman akla gelen ilk isimlerden biri haline geldi bence Kaido arkadaşlar. Görsel tasarımı mükemmel. Zaten One Piece'te biliyorsunuz boyutlar çok absürttür. Bence bu kötü karakterlerde çok işe yarıyor seyirci gözünde. Kaido'nun inanılmaz büyük olması, sanki yarı tanrı gibi yani bizimkilerin yanında. Bunun yanında o tarzı, dövmesi, vücudu, kıyafeti, boynuzları o şeytan ırkından gibi olması, karakterinin tamamen anarşi ve kaos üzerine olması, One Piece'in en büyük hükümdarlarından bir tanesi, dört imparatordan birisi ve bu imparatorluk ağırlığını en iyi taşıyan karakter Kaido. Çünkü bir imparatordan korkutucu olmasını beklersiniz. Diğer karakterlerin ondan çekinmesini beklersiniz. Kaido'da bunlar on üzerinden on. Yani çoğunuz biliyordur, benim zaten One Piece'e özel bir kanalım da var. Grand Line Yolculuğu. One Piece'le ayrı bir bağım var yani benim. Kaido gibi kötü bir karakteri bence One Piece bundan sonra tekrar görür mü zannetmiyorum arkadaşlar. Kendisinin şeytan meyvesi sayesinde dönüştüğü o mitolojik ejderha bile zaten çok kudretli, haşmetli. Hani Kaido'nun arkadaşlar hem ağırlığıyla hem havasıyla hem tasarımıyla, dış görünüşüyle etkileyici bir hali var. O yüzden bence efsane bir kötü karakter. Üçüncü sırada Kaido var. Şimdi ilk ikiye geçmeden önce frene basacağım arkadaşlar. Çünkü listeye alamadığım o kadar çok karakter var ki hepsinden böyle kısa kısa bahsedeceğim. Hem belki yorumları yaparken sizin de aklınıza gelmiş olur bu karakterler. Ondan önce size bir duyurum var. Biliyorsunuz bir yayın evi açtık. G L Y Yayıncılık. Ortağım manga çizeri Bekir Burak Şen ile birlikte açtık bu yayın evini. Ve arkadaşlar Türkiye'de bir manga serisi başlattık. Reaksiyon Manga. Bu manganın içerisinde altı farklı çizerin hikayeleri bulunuyor. Manga hikayeleri. Tabii ki yani yerli çizerler. Şu anda Amazon'da satışa çıkmış durumda. İlk gün çok iyi bir performans gösterdik sayenizde. Teşekkür ediyorum. Amazon'da kitaplarda birinci sıraya kadar çıktık. Sadece mangalarda değil, kitaplarda da birinci sıradaydık. Eğer merak ediyorsanız oyalanmadan almanızı tavsiye ederim. Şimdi isterseniz listeye alamadığım kötü karakterlere geri dönelim. Hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar. Dediğim gibi Naruto'dan Hidan'ı almayı çok isterdim. Bence çok orijinal bir karakter ve çok sinir bozucu, lanet bir gücü var. Kesinlikle Ya sıralamaya alanı şey yapmam yani. Niye sıralamaya aldın diye sormam bile. Doğrudur, hakkındır derim. Gene Naruto'dan Madara'yı almadım arkadaşlar. Madara, Madara'ya ben bu genel Naruto kitlesi kadar yükselemiyorum. Efsane güç gösterileri yaptığını, çok karizmatik olduğunu, etkileyici bir sesinin olduğunu kabul ediyorum ama hani nasıl diyeyim size, şu an beş saydık yani altıncı falan olabilirdi Madara. Ama ilk beşe almadım. Benim için çok da etkileyici bir karakter değil arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Madara ile aramızda böyle bir ısınamamazlık var. Garo'yu almak isteyebilirdim. Tabii ben manga okumadım henüz ama yani animedeki Garo'yu çok seviyordum. Yani kendisinin hayali zaten kötü adam olmak. <laughs> O çok orijinal bir karakter bence. Hayali kötü adam olmak. Yani kötü adam olduğu için kötü değil. Yani hayali olduğu için kötü oluyor. İlginç bir fikir bence. Yagami Laito Death Note'tan hem serinin baş karakteri hem de serinin kötü adamı olma gibi bir vasfı var. Bence bu da çok orijinal bir fikir. Kötü adamlığı da harbi kötü adamlık. Bence çok kaliteli bir karakter. Özgün bir karakter. Yagami Laito aynı zamanda. One Piece'ten alabileceğim çok karakter vardı. Sakazuki'yi alabilirdim, Amiral Doflamingo'yu alabilirdim. One Piece'in en derin belki de kötü karakteri, yani çocukluğundan gençliğine, orta yaşlılığından kırklı yaşlarına kadar bütün süreci, hikayesi anlatılmış bir karakter. O yüzden kesinlikle One Piece'ten Doflamingo da alınabilirdi. Tokyo Revengers'tan Kisaki ki almak istiyordum. Animesinin biraz daha ilerlemesini istedim o konuda. Ne yalan söyleyeyim. Kisaki bence ileride kesinlikle bu karakterler arasına girebilecek potansiyelde bir kötü adam. Fullmetal Alchemist'teki diğer günahlara belki girebilirdik. Bleach'ten Espadalara belki girilebilirdi. Shimaru Gin belki olabilirdi ama bunlar yok arkadaşlar. Hepsine selam söylüyorum. Hepsi saygıdeğer kötü karakterler. Bleach'ten mesela Stark'ı çok seviyorum ben yani. Almak isterdim ama almadım. Daha aklıma gelmeyen bir ton kötü karakter de vardır. Şimdi ilk ikiye geçelim isterseniz, buyurun. İkinci sırada Bleach'ten Aizen Sama. Karizmatik kötü karakter dedin mi bence Aizen yeterli arkadaşlar. <laughs> Yani hepsine yeter. Bir kere çok zeki bir karakter. Çok karizmatik bir karakter. Görsel olarak da nasıl diyeyim size etkileyici bir adam. Hali, tavrı mesela yani Hueco Mundo'da da özellikle artık o tahtına oturduktan sonra artık tamamen böyle elegant bir Aizen görüyoruz. Buyursunlar falan. Bu kibarlığı var ama her zaman o kibarlığın arkasında bir korkutuculuk da var yani. Mesela çok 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 güçlü espadalar var ya. Aizen'in onları kibarca uyarmasından bile ne kadar tırsıyorlar hatırlıyorsunuz yani. Aizen'den bir tırsma söz konusu. Çünkü o kadar güçlü, o kadar aslında kudretli bir karakter ki. Yani o kibarlığı sayesinde biz hissedemiyoruz ama espadalar onu inanılmaz hissediyor. Zaten onları yaratan da karakter aslında Aizen baktığında. Hafif bir hani yaratıcı titri de var Arankarlar konusunda. Efsane bir komplo. Yani Bleach'in zaten o ana hikayesi Aizen'in komplosudur. Onunla birlikte başlar Bleach. Uzun bir sürede yani animenin çoğunda Aizen kötü karakterdir. Yeni sezonla ilgili spoiler vermeyeceğim ama hani en azından hani Aizen'in de Bir takım yerlerde hikayeye dahil olacağını en azından söyleyebilirim. Oralarda da yani şov. Bir kere kötü karakterler arasında hani mastermind derler ya artık, hani her şey benim planımda, anladın mı? Bunu da düşünmüştüm, bunu da düşünmüştüm. Yani yap, yapılan her şey Aizen'in e, bir planı gibi oluyor ya günün sonunda. Ve o yenildiği ana kadar Aizen hiçbir zaman o şeyini de kaybetmiyor, o sakinliğini, bilgeliğini. Ben her zaman bunu da tahmin etmiştim, bunu da tahmin etmiştim. Artık o son mühürlenmeden önce artık bir duygu patlaması yaşıyor. Ben çok beğeniyorum yani o hayran olduğumuz, çok güçlü dediğimiz kaptanları, Vizard'ları, Urahara'ları falan böyle çıtır çerez gibi yediği sahnelerde zaten çok etkileniyorum. Tabii ki günün sonunda başrol vakasına uğrayacaktı yani ne kadar güçlü bir villain olursan ol. Bleach'te işler öyle olmuyor. Aizen gerçekten hayran olunası bir karakter arkadaşlar. İkinci sırada o yüzden Aizen var. Geldik zirveye. Tabii ki Hunter x Hunter'dan Karınca Kralı Meruem. Oo vallahi arkadaşlar Meruem bence çok üzerine düşünülmesi gereken bir kötü karakter. Yani kendisi bir insan değil. Yani insan olarak düşünmek çok mantıklı gelmiyor bana o yüzden Meruem'i. Zaten kırk gün falan yaşıyor totalinde baktığın zaman yani neredeyse bir aylık bir ömrü var. Meruem bir kimera karınca olarak doğuyor. İnsan etiğinden, ahlakından, adetlerinden, geleneklerinden çok uzak bir karakter. Bunlar yok aslında Meruem'de. O yüzden Meruem'e hani bir noktaya kadar o yaptığı kötülüklerden dolayı ne kadar suçlayabiliriz Meruem'i bilmiyorum. Çünkü ya öyle bir bilinç yok. Çatır çatır öldürüyor ya birilerini. Hatta kendi şeylerini bile öldürüyor. Yani kendi ırkından kişileri de çatır çatır öldürüyor. Bunlar yani nasıl diyeyim size? Meruem'in bu konularda cezai ehliyetinin olması biraz bence geç oluyor. Yani küçük bir çocuğa, sen iki üç yaşındaki bir çocuğa mesela silah verdiğinizi düşünün. Yani onun o silahla kimleri vuracağının, öldüreceğinin bir mantığı olmaz ki. Çünkü hani yaptığı şeyin farkında değil, yaptığı şeyin ne kadar ağır bir şey olduğunu. Ama çok hızlı bir evrim özelliğine sahip olduğu için, evrimleşme özelliğine sahip olduğu için Meruem kat ediyor, kat ediyor, kat ediyor. yüzde yüz kötü olarak başladığı, yani insanların gözünden yüzde yüz kötü olarak başladığı hikayesine diğer insanlarla, özellikle de Komugi ile bir bağ kurarak işte sevgi nedir, olumlu düşünceler nedir, işte koruma içgüdüsü, değer verdiğin kişileri korumak, onlara daha iyi davranmak, kibar davranmak, onların düşüncelerini e, anlamaya çalışmak, hatta hani özür dilemek. Böyle duyguları öğrendikçe Meruem artık gitgide yüzde elli insan, yüzde elli karınca, yüzde elli iyi, yüzde elli kötü gibi bir duruma geliyor. Kimera karınca arkı ilerledikçe ve arkadaşlar destansı bir savaşın sonunda inanılmaz bir finale erişiyor Meruem. Zaten Hunter x Hunter iki bin on bir animesinin herhalde hani ilk finali o. Ben iki finalli bir anime olarak görüyorum. Yani anime orada da bitebilirdi mesela. Zaten biliyorsunuz çok anime tüketen arkadaşlar buna aşinadır. Animelerin final bölümünde opening Görsel olarak girmez. Hani opening'in müziği vardır ama anime hala devam eder. Hatta bazen müziği de yoktur. Sadece yazılar geçer. Opening'teki yazılar ama sahneler devam ederken yani. Opening olmaz yani. O bölümde de öyleydi. Aslında Meruem'e veda ettiğimiz bölümde. Çünkü o bölüm hani resmen final olarak yazılmış yani. Final olarak tasarlanmış bir bölüm. Hiçbir zaman akıldan çıkmayacak sahneleri var. Komugi'yi unuttuktan sonra hafızasını hani geri kazanması, onun ismini ilk kez duyduğu an. Komugi'nin yerini öğrenmek için Palm'ın önünde hani diz çökmeye neredeyse yeltenmesi, hatta yani yelteniyor, Palm artık durduruyor. Hani sen kralsın, senin diz çökmemen gerekiyor. Yani sen ne kadar kötü bir karakter de olsan, benim düşmanım da olsan, hani seni öldürmek için gönderildik biz buraya. Ama işte ben de bir kimera karınca oldum. Sen benim düşmanımsın ama senin diz çökmemen gereken biri olduğunu ben, benim genlerimde işli bu. Senin diz çökmemen gerekiyor benim karşımda, direkt durduruyor yani, çığlık atarak durduruyor. O karınca içgüdüleriyle durduruyor. Valla Meruem çok anlatırım da arkadaşlar. <laughs> Kendimi frenlemem gerektiğini hissettim. Yoksa daha savaşlarına, işte o ilk Komugi'nin yaralandığı sahneye falan gelirse ya say say bitmez. Pito'dan Komugi'yi iyileştirmesini istemesi falan bak. Durduramıyorum kendimi fark ettiyseniz. O yüzden arkadaşlar ben yavaş yavaş kaçayım. Hunter x Hunter'dan tabii Chrollo, Lucifer, Hisoka, Hayalet takımdan gene çok çok sevdiğim karakterler var. Yani Hunter x Hunter'dan da çok kötü adam sayılır. Illumi mesela. Ama yani sıralama yapmak da böyle bir şeydir arkadaşlar. Bazıları elenir. Reaksiyon mangayı yeniden hatırlatayım arkadaşlar. Amazon'dan satın alma linkini hem yorumlara sabitlerim hem de açıklamalara yerleştiririm. Şimdiden satın alacak herkese teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.